249. sorumuz bir engel atlama yarış pistinin aşağıdaki gibi 400 bölü 3 cm aralıklarla 80 bölü 3 cm genişliğinde engeller yerleştiriliyor. 120 tane engel yarış pistine yukarıdaki gibi konumlandırıldığında, evet 120 taneyi yerleştirdiğimizde bakın şöyle hesap edelim. Burada boşluk var, sonra engel geliyor. Boşluk var, engel geliyor. Boşluk var, engel geliyor. Yani şuraya kadar olan kısmı hesaplayabiliriz. Bir boşlukla bir engel ne yapıyor? 400 bölü 3 artı 80 bölü 3'ten 480 bölü 3 yapıyor. Yani 160 tane değil mi? Yani 160 santimetre yer kaplıyor değil mi? 120 tane yerleştirdiğimizde ne olacak? 120 tane. 160 ile 120'yi çarpalım. Ne olacak? Bu 2 kere 6 12. 2 kere 1 2, bir de elde 3. Buradan 16 topladık. 192, 2 tane sıfırımızı da ekledik. 19.200 santimetre ama en son 60 santimetremiz de kalıyor. Buradan ne yapıyor tüm toplam? 19.260 santimetre uzunluğunda bu değil mi? Bize diyor ki peki genişliği bu olan engellerden bu kadar aralıklarla kaç tane yerleştirilir diyor. Yine aralık engel ikisini toplayalım ilk önce. 624 bölü 5 ile 276 bölü 5'i topladığımızda bu ne yapacak burada? 900 bölü 5 yaptı. O da nedir? 180 santimetre. Yani şu şekilde boşluk engel olduğunda 180 santimetre oluyor. Tamamı 19.260'tı. 19.260'ı 180'e bölelim. Böldüğümüzde 180, 12, 126, bir sıfırı koyduk. 1260'da 180, 7 defa var değil mi? 1260, evet 107 tane yerleştirebiliriz. O halde doğru yanıtımız C seçeneğidir deriz.